Hepinize yeniden selamlar çocuklar. Bu haftaki maraton konumuz sözcük türleri. Yukarıda gördüğünüz kısımda örnek bir cümle çıkacak. Bu cümlede bir kelimenin altını çizdik. Bu kelimenin ne olduğunu, türünün ne olduğunu gösteren üç tane de ihtimal olacak karşınızda. on soruda kaç tane doğrunuz olduğunu görmeniz için bir fırsat sunduk sizlere. Hazırsanız başlıyoruz. İlk sorumuz geliyor. Sabah erkenden yola çıkıp memlekete gidecekmiş. Gidecekmiş kelimesinin altını çizdik. Bu bir isim midir, eylem midir, sıfat mıdır? üç saniye süreniz var. Tabii ki eylem diyenler, yani fiil diyenler doğru yaptılar. Gitmek bir eylemdir. Şimdi geldik ikinci soruya. Annesinin güzel yemeklerini özlediği için bunca zaman bekledi. Buradaki güzel kelimesi fiil mi, zarf mı, sıfat mı? üç saniye süreniz var. Tabii ki sıfat diyenler doğru yaptılar bu sefer. Çünkü yemek kelimesi isimdir. Nasıl yemek? Güzel yemek. İsmini niteleyenler sıfattı. Üçüncü sorudayız. Sınavlardan yüksek not alabilmek için oldukça çalışman gerekiyor. Oldukça kelimesi zarf mı, edat mı, eylem mi? üç saniye süreniz başladı. Tabii ki oldukça kelimesi zarftı. Fiilleri ve fiilimsileri niteleyenler burada olduğu gibi zarf türündeydi. Geldik şimdi maratonumuzda dördüncü soruya. Edebi eserlerinin birçoğunda nesnellik konusu üzerinde durur. Ama hiçbir zaman başarılı bir ürün ortaya koyamazdı cümlesinde birçoğunda kelimesi zamir mi, isim mi, zarf mı? üç saniye süreniz başladı. Tabii ki bu kelime zamir olacaktı arkadaşlar. Zamir diyenler doğru yaptılar. Birçoğu kelimesi kendi başına anlamı olmayan bazı kelimelerin yerini tutan bir kelime olduğu için zamir olacaktı. Geldik beşinci soruya. Onun kadar yalancı ve insanları kandırmaktan hoşlanan bir adam daha bulamazsın cümlesinde kadar kelimesi zamir mi, bağlaç mı, edat mı? Bu sefer edat diyenler doğru yaptılar. Çünkü kadar burada miktar veya karşılaştırma anlamında kullanılan bir edattı arkadaşlar. Zamir veya bağlaç değildi. Maratonu yarıladık. Geldik altıncı soruya. Sabahın beşinde bile telefon etmekten çekinmeyen bir veliydi. Bu edat mı, zamir mi yoksa bağlaç mı? Bile kelimesi. Tabii ki daha önce çözmüş olanlar vardır belki aranızda. Bile kelimesi bağlaç olarak kullanılan bir sözcük türüydü. Yedinci sorudayız. Çocuğun elindeki paralarla dükkandaki birçok pahalı malzeme alınabilirdi. Malzeme kelimesinin altını çizmiş. Bu bir sıfat mı, bağlaç mı yoksa isim mi?
Tabii ki malzeme kelimesini T D K'dan veya sözlükten baktığınız zaman bunun bir anlamı var. Bu bir isimdir. İsim diyenler doğru yaptılar. Geldik sekizinci soruya. Kurtuluş Savaşı öncesinde yapılan gizli toplantılarda milletin kaderiyle ilgili konular görüşülürdü. Cümlesinde gizli kelimesi bir fiil mi, sıfat mı yoksa zarf mı? üç saniye süre başladı. Tabii ki burada sıfat diyenler bu sefer doğru yaptılar. Çünkü toplantı isim, nasıl toplantı? Gizli toplantı. Yine ismi niteleyenler sıfattır demiştik. Maratonun sonuna doğru yaklaşıyoruz. Geldik dokuzuncu soruya. Birkaç gün önce gerçekleşen konferansta kanserle mücadele için yapılacaklar anlatıldı. Burada L'nin altını çizmiş. Bu bir bağlaç mı, isim mi yoksa edat mı? üç saniye süreniz başladı. Tabii ki buradaki L değil ile kelimesi bu. Sadece i düşmüş. Buradaki ile edat olan ile iki kelimeyi birleştirseydi bağlaç diyecektik. Ancak kanserle mücadele için dediğinden bu bir edattır. Edat diyenler doğru yaptılar. Maratonun son sorusundayız. Türk şiirinde geçmişten günümüze kadar verilen tüm eserlerde başka medeniyetlerin nefesini duymak olasıdır cümlesinde e kadar edat mı, fiil mi, isim mi? üç saniye süre başladı. Tabii ki bu bir edattır. Yine kendi başına anlamı olmayan ama cümleye çeşitli anlamlar katan bir edattır. Edat diyenler doğru yaptılar. Sözcük türleriyle ilgili maratonumuz da bu kadardı. Bundan sonraki videolarımızda başka konularla ilgili maratonlara devam edeceğiz. Abone olmadıysanız abone olmayı, takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.